おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok değişik bir <laughs> konseptle yine karşınızdayım. Bugün gençler handcam, sizin istediğiniz handcam artı e, kombolar. Bugün komboları handcam stili, yani burada size öğretici çekeceğim. Hem de abi makro musun diyen arkadaşlara bir cevap olsun bu videomuz. beş K şerefine bir beş K özel video çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz. Ee, antrenman modu girdim. Komboları deneyeceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Nasıl yaptığımı göstereceğim klavyede. Ayrıca sol tarafa tekrardan sanal ekranda açık bıraktım. Hani elimin hareketlerinden anlamayanlar oradan görsün diye hangi tuşa bastım. Ayrıca aynı anda yani çift cam gibi bir şey. Hem normal benim kameram parmaklarım artı e, sanal kamera. Bu arada üç yüz kilo falan değilim. Parmaklarımın inceliğinden görebilirsiniz. O tipi adam üç yüz kilo falan diyenler var. üç yüz kilo falan değilim. <laughs> Sıkıntı yok. Şimdilik yüzümü göstermeyeceğim ama parmaklarımı görün yeterli. Abi yaparken nasıl parmakları falan çok merak ediyorum dedikleri için, dendiği için. Neyse. Böyle bir video çekmeye gereği duydum. Şimdi öncelikle e, ben biraz free takılacağım burada. Komboları yapacağım. Ondan sonra da tek tek anlatı anlata anlata size de nasıl yapıldığını göstereceğim. Burada free biraz takılayım. Ondan sonra nasıl yapıldığını birazcık göstereceğim. Bu arada e, tek tek basayım tuşa, yani dörde bastığımda sadece totem atıyor. W'ye bastığımda tüm komboyu yapmıyor. Yani şöyle dört W yapıyorum ben. Öyle toteme gidiyor. Yani o bir tuşa atamış bütün komboları diyenlere yani cevap olsun. Bu da ya dörde bastığımda ya da W ya da öteki dörde bastığımda herhangi bir şekilde makro yok ya da beşte. Makro zaten kullanmayın. Kendinizi kandırmayın. Biz zamanında makro yoktu. Biz ellerimizle öğrendik bunu. Yani ben beş altı senedir oynuyorum bunu. League'si biz beş altı senedir oynuyoruz gençler. Yani ta benim Lee'ye başladığım gün o gün evlenen İsa'nın şu an anaokuluna geçecek bir çocuğu var. Öyle düşünün. Yani ömrümüzü vermişiz. Bırakın bu ayakları. Gerçeklere dönelim biraz. Bak W'nin klik sesi bile bozuldu. Bak mekanik dinle. Bak basıyorum çıt demiyor. dörde bastım da bak klik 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 yapıyor. Blue switch. W de demiyor. A da bozuldu bak. Totem W yapmaktan bunlar hep. Ben birazcık free takılayım arkadaşlar. Siz izleyin. Gene görüşürüz birazdan.
Pink dostum bizi rahat bırak ne olur bak. Her şeyi bu arada açık ediyoruz. Adam akıllı gösteriyoruz bir de. Pink girmesin yani. Pink molası verdik. Şöyle yapalım. Abi kesin makrosun. Neyse. Şimdi kombolara geçelim. Birinci kombomuz normal kick flash. Yani totem W ile Q, şu yaptığım olay. Birinci kombomuz bu. Birinci kombomuz bu. Ne yapıyorum? Q atıyorum. Q'ya giderken dört W R F yapıyorum. Arkadaşlar komboları tek tek ekrana da yazacağım, yavaşlatıp da bakarsınız isterseniz. Q'ya bastım. Elim dörtte anlatamam. Önce anlatam <laughs> sonra yapalım. Az ben yapmış oluyorum. Anlatasıya kadar hareket çıkıyor elimden. Q attım. Q attıktan sonra Q'ya giderken şu hizada bir yerdeyken buna paralel olduğum zaman şuraya dört W yapıyorum. Ultiye basarken flash'ı bu tarafa doğru atıyorum. Bu tarafa adamı atacağım. Şu şekilde. Ağır çekimde de bakabilirsiniz arkadaşlar. Acele etmeyin. Komboyu sadece zamanlamaya bakın. Ekrana bu şekilde bunu ben yazacağım zaten. Neyse. Önemli olan burada zamanlama. Komboyu bilseniz bile zamanlamayı tutturmanız lazım. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ikinci komboya geçelim. Chinese Word Up. Yani şu mesela. Şu mesela. Ben bütün komboyu mu yaptım? Bir şey ettim herhalde. Şu mesela.
Sadece dört F W. Şu şekilde hızlıca. Bak. Ben mesela dört W'yi ben böyle basmam. Ben dört W'yu normalde böyle aynı anda basarım. Hani aynı anda düşer. Elimden ikisi de bak. İzle. Aynı anda sanki tek tuşa basmış gibi bak. Aynı anda. Bak biri inerken öteki de iniyor. Şu şekilde. Aynı anda basmaya çalışırım. Bu arada siz azıcık görün diye ben normalde oyun içinde daha karmaşık, daha hızlı. Hani kendimi parçalıyorum bazen ellerim ısındığından ama şu an siz bu arada görün diye gayet yavaş, ha, anlaşılır bir şey. Yavaş demeyelim de anlaşılır bir şekilde yapıyorum burada. Neyse arkadaşlar, şimdi Chinese Word Up olayımıza gelelim. Fareyi normalde bak, flash'ın range'i şuraya kadar. Şuraya bir totem atan flash'ımın range'i buraya kadar. Bir flash atan totemin range'ine bakalım bir de. Tekrar flash da şuradan gel. Oraya kadar normalde bak uçabiliyoruz biz. Gördünüz mü? Yani dört F W yaptık, uçtuk. Aynı anda takırarak düşürün bu komboyu bir anda. Şu şekilde ya. Yavaş yaparsanız bak böyle olur. Kimisi şöyle yapıyor. Böyle olmaz bu combo. Flash totem W değil bu kombonun adı. Flash attım, totem W attım değil. Şu şekilde dört F W kısa tuttun daha saçma gözükür ama uzak tuttun daha gayet güzel gözükür. Şu şekilde komboyu takırarak çıkarın bir anda elinizden. Bunun Q'lu komboları var. Mesela bizim minyona attığımız, hani adamlara attığımız Q dört F. Ne yaptım? Q ile beraber aynı anda varmış oldu. Q dört F. Anladınız mı? Q atıyorsun. Serçe ben dört parmak komple bütün parmaklarımı kullanıyorum ben bu klavyede. Q'ya serçe parmağıma basarken aynı anda dört F W çıkar diyorum bu tarafa. Bir de R atıyoruz o adama. Full full halini yapalım. Şuraya bir gelen. Bak. Bu full halidir kombonun. Q dört F W R tekrardan Q. Karakteri burstlememize yarıyor. Rakibi burstlememize yarıyor. Neydi? Q'muz cana oranla, eksik cana oranla vurduğu için Q'muzu hem atmış oluyoruz hem adama ulti atmış oluyoruz işte. İkinci Q'yu da eksik cana göre vurdurduğumuz için max damage'i max damage'i vurmuş oluyoruz. Yani R Q Q atsan o kadar vurmaz. Ama Q R Q atarsan daha çok vurar. Anlaştık mı? Bunun bir de E'li kombosu var. Şu şekilde E dört F W diye. Tekrar göstereyim. Parmaklarım birbirine girmiş olabilir. E dört F W bak hızlı. Önce E, sonra dört F W bak. E'yi normalde bak E atıyorum, bu adama inmiyor bak.
Şu komboyu yaptım. Şu anda indi. Gördünüz mü? E dört F W ile o adama indirdik komboyu. Şimdi bunu Q E dört F W kick ikinci Q şeklinde kom biliyorsun, duyması zor ama ekrana yazacağım ben bunları. Zordur ama ben e, gene de bunu ekrana yazacağım. Q E dört F W kick ikinci Q. Bak E'nin şu anda hasarını yemiyor. E flash yapsam bile yiyor. Şöyle yapacağız. Ya ikinci bak ikinci Q ikinci E aktif olduysa E'yi yemiştir o adam, anladınız mı? Yani full burst damage atmış oluyoruz adama. Q E dört F W. Bak E'nin range'inde değil adam, E'yi yemedi. Komboyu yaptı ama E'yi yemedi. Bir de yavaş yaparsanız E'yi bu arada atar. Damage'ini de vurmaz. E'nin damage'ini yiyip yemediğine ikinci E aktif olmuş mu diye bir bakarsınız. Bak ikinci E aktif oldu. Çektirdim hatta. O şekilde bakabilirsiniz E'nin damage'ini yiyip yemediğine. Hareket ederken tabi bunu ayarlaması biraz zordur. Şu şekilde bir anda çıkartırsınız rakibe komboyu nereden geldiğini anlamaz adam. Gençler ufak bir mola verdik. E, telefonun hafızası dolmuş. Telefondan çekiyorum ben bunu, kameramız olmadığı için. Henüz daha kameramız olmadığı için facecam açmadığım için kameraya gerek duymuyordum. Şimdi telefondan çekiyorum. üç gigabayt olmuş bu. on dakika kayıt aldık, üç gigabayt olmuş. Bilgisayara attım şimdi bu kaydı. Tekrardan kaydı başlattım. Bakalım nasıl olacak. Devam ediyorum. Şimdi nerede kaldıydık? Şimdi normal benim yapmış olduğum şu Chinese combo'yu göstereyim size. Geçelim. Şimdi Q'ye giderken dört F W R. Bunu nerede kullanıyorum ben bunu bazen? Mesela şurada adam oluyor. Q'ye basıyorum. Şöyle şu şekilde inseklemek için veya böyle geliyorum. Şu şekilde inseklemek için kullanıyorum. Genelde bunlar nereden kullanırım? Mesela genelde ormandan gelirim. Şurada adam olur. Minyona Q atarım. Şu şekilde kullanırım ben bu komboyu genelde. Bunu da ekrana yazacağım ben. İster ağır çekimde iz-, izlen, ister, e, geniş çekimde izlen, hiç fark etmez. Ayarlan kafanıza göre anlayabildiğiniz şekilde arkadaşlar. Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde ayarlayın yani. Kendi kafanıza göre ayarlayın. Şunlardan bir uzaklaşalım. Bu da bu şekilde anlaşılabilmiştir diye umuyorum. Bir de bizim rakibe gi-, Q'ya giderken havada E atma meselesi var. Şu mesela. Yani rakibi burstlemek için yani direkt Q Q yapmak yerine Q'ya giderken totem W E düz vuruş yapıyoruz veya başka bir skill kullanıyoruz. Bu komboyu gösterelim biraz da. Q attım. Ekrana da yazacağım. Totem W E Gördünüz mü? Bu şekilde. Bunu e, insektle komboladığımız olaylar var. Mesela şu combo var. Ekrana yazacağım ben. Kendim söylememe gerek yok boşuna. Ekrana yazacağım arkadaşlar. Bak normalde yani toteme gitmediğinde havada hiçbir skill kullanılmaz. Toteme gitmediğinde kick flash bile geç atar. Bak ne kadar spamlarsan bir bekler orada. Ama Q attıktan sonra totem W yapar da kick flash atarsan bak havada resmen dekme atıyor, bir de flash atıyor. Mesela biz bunu nasıl kullanıyoruz? Ekrana gene yazacağım da totem W E kick flash şu şekilde. Yani rakibe adamı çok az canla atmış oluyoruz. Rakibe zaten adamı ulaştırdığımızda çok az canı kalmış oluyor. Şu şekilde zaten on canla düşüyor adamın önüne. Totemleri kaybedelim tekrar. Tekrar yapıyorum. Gerekirse ağır çekimde koyarım buraya. Gerekirse de e, kocaman kocaman yazarım kombonun yapılışını. Kick flash bir de Zhonya'lı hali yani bu. Bunlar biraz tabii ileri seviye ekstrem işler. Antin kuntin işler bunlar biraz. Şu şekilde. Tekrar yapalım, bir de bu taraftan yapalım. Önceden biz bunu havada Hydra'da basardık. Yani şunun Hydra halini. Onu da göstereyim. Şu şekilde. Bunu bir de ulti ile kombolardık. Bunu da göstereyim. Şu şekilde. Bunu bir de Zhonya ile kombolamayı deneyelim. Oh my gosh. Eller alev aldı. Gayet güzel. Q'dan sonra R atıyorum. Totem W Q E atıyorum. Havada atılan E'nin hasarını zaten karakter vardığında veriyor. Rengar örneğinde bunu verdiydim. Rengar'ın skill'lerini havada atmasından yere indiğinde kombonun hasarını vermesinden bunun örneğini verdiydim zaten. Bir diğer kombomuz e, full burst combo. Yani bu Q, E, C, C, bütün skill'lerin içinde barındığı combo. Önce yaparak göstereyim, sonra da anlata anlata göstereceğim. Şu şekilde. Şimdi anlata anlata bu komboyu göstereceğim. Bu olay ne işe yarıyor? Sadece şov mu yapıyorsun sen? Değil. Bu olay ne işe yarıyor? Hareketi yaparken belli bir mesafe açıyorsun. Adamla aranda belli bir mesafe açıyorsun. Havada E tamamlanıyor. Vardığında bir tane düz hit atabiliyor karakter. Bak mesela normalde yakın mesafe totem W E'lerde direkt E ile beraber varıyor karakter. Ama bunda E'yi havada yapabiliyorum. Bir tane de düz vuruş çıkartıyor. Hem havalı gözüküyor hem de güzel bir hareket. Araya bir tane de düz burst artı burst combo yani. Yapılışını e, ekrana yazacağım zaten. Kombonun sırasını. Arkadaşlar gerçekten hani ben yaparken basit gibi duruyor. Kombonun sırasını bilin. Ha lan bu muymuş demen gerçekten zor hareketler bunlar. Zamanlama isteyen hareketler, pratik isteyen hareketler. Üst düzey kombolar bunlar. Şu şekilde.
Tabi bunu ekstrem yapacak olsan zorlaştırırsın. Yani zon, Zhonya bile bastım yani üçe bastım, Zhonya'da bastım. Her şeye bastım sizin için, eller alev aldı yani. Şimdi bunu da anlattığımıza göre bu komboları yavaş yaparsanız şu olur. Yani bu olur yani. Bu <laughs> çok yavaş oldu da şu olur. Yani adamla beraber gidersiniz. Yön veremezsiniz adama. Aynı komboyu yapıyorum ama adama yön veremem. Neden? Yavaş yaptığımdan ulti tamamlandıktan sonra flash atıyor karakter. Hızlı yapmam gerekiyor. Yön verebilmem için yani. Şu şekilde. İstediğim tarafa yön verebilmek için hızlı yapmam lazım. Şu şekilde Q attım. Komboyu yapıştırdım. Havada bir de E yaptım. Bu şekilde yön verebilirsiniz karakterinize. Bir de sizin çok sevdiğiniz benim Ottoman diye adlandırdığım şu combo var. Ottoman kombomuz ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, sizin çok sevdiğiniz, benim de zevk alarak yaptığım bir combo. Kulenin altındaki rakibi damage yemeden dışarı atmamızı sağlıyor. Damage yiyor muyuz? İlla ki yiyoruz. Ama bir hit alıyoruz yani kuleden. Şu şekilde yaparsak tabii ki damage yemiyoruz. Bu da bir Yondaime stili damage yememe yöntemidir yani. Yalan değil, sıfır damage yiyerek de bu şekilde çıkabilirsiniz. Bu şekilde komboyu gene ekrana yazacağım. Bu kombonun fail olduğu yerde işte yavaş yaparsanız bu şekilde yaparsınız. Adamı da yön veremezsiniz. Bahsettiğim yön verme meselesi oradan geliyor. R atarken dört V W çıkartmamız lazım başka tarafa. Şu şekilde. Bunu gerçekten hızlı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ottoman zor bir harekettir. Yani şu şekilde hızlı. Ama bana kule vuramasın diyorsan şu şekilde Zhonya'yı da patlatacaksın tabii ki. Bir göt yatağımızı da düzenledik ve oturduk kalktık. Bu combo bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de Q'ya giderken R atmayı gösterip videomuzu gari sonuna doğru gelelim. Q totem W Q R yapacağız arkadaşlar. Bak bu şekilde yavaş yaptım. Heyecanlanman, kombonun sırasını şaşırman. Q totem W Q R. Gördünüz mü? Bunun e, Chinese Word Up'la kombolu hali var. Şu şekilde Q dört F W Q R şeklinde ekrana ben gene yazacağım bunları. Q attıktan sonra dört F W'yu çıkartmam lazım hızlıca. Şu şekilde. Bunun bir de E ile hali var. Hemen onu da göstereyim. Şu şekilde. Bunu da bir yapayım önce. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar yapıyorum.
Şu şekilde. Arkadaşlar bu da böyle bir combo videosuydu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ping de çıkmaya başladı zaten son zamanlarda. Bir saattir uğraşıyorum, aşağı yukarı bir ping çıkıyor, bekliyorum, ping geçiyor, tekrar devam ediyorum, bir şeyler bir şeyler. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyle ben trilyoner olmuyorum. Sadece beğeni aldığımızda videolarımız daha çok ön plana, daha çok hani bu adamın videosu beğeniliyor arkadaş. <laughs> Bu adam iyi, iyi bir başarı. Bu adam bir şey başarmış. Demek ki de beğeni alıyor diye YouTube öneriyor. Daha hiç görmeyen insanlara da çıkarıyor. Hani daha çok insana ulaşalım. Daha çok insana bir şeyler öğretelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Böyle içeriklerinin devamının gelmesi için de yorumlar kısmında buluşalım. Hepinizi çok çok seviyorum. beş bin abone hepimize hayırlı uğurlu olsun. Nice beş bin on binlere inşallah. Görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bay bay.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。